Gelecek. Daha doğrusu geri kalan burçların yorumu. Sevgili yengeçler, ikili ilişkilerinizde artık problemlerin bittiği, güç kazanacağınızın kazanacak bir dönemin geldiği, yatırımlar yapmanız gereken bir dönemde bulunduğunuzu hatırlatmak isteriz.
Evet.
Ve dahası neler yaşayacaklar yengeçler? Nuray Sayarı'dan dinleyelim detayları.
Şimdi bu hafta öyle bir hafta ki Uranüs'ün gerilemesinin bitmesi, Venüs'ün e, Kova burcundan ayrılıp Balık burcuna geçiş yapması, ayrıca yeni ay enerjisinin cumartesi günü devreye girip Kova burcunda doğması ile birlikte hafta boyunca gök kubbe on iki burcu nasıl etkiliyorsa siz yengeçlere de etkileri çok önemli. Şimdi bir yengeç bireyi olarak miraslar, eşin veya ortaklaşa kazanılan paralarla ilgili konularınızda sorun ve problemler yaşıyorsanız bu sorunların son bulmasıyla derin bir nefes alacaksınız. Evliliğinizde, ikili ilişkilerinizde, aşk hayatınızda uzun bir süredir güvensizlik duygusu içerisindeyseniz bu güvensizliği de aşarak kendinizi ilişkiyle ilgili e, netleştireceksiniz. Bu netlik karı koca ilişkisinde de beraberliklerinizde de daha uyumlu, anlaşılır ve huzurlu olmanıza yardımcı olacak. Özellikle evli olan bir yengeç kadını ya da evli olan bir yengeç erkeğiyseniz ve fikir ayrılığı yaşadığınız konularda partneriniz tarafından dinlenmediğinizi düşünüyorsanız bu hafta özellikle önemsendiğinizi, dinlendiğinizi partneriniz tarafından görebilmek sizin de kendinize güven duymanız konusunda ayrıca huzurunuza huzur katacak. Boş vakitlerinizi hayatınızın e, gerisinde kalan kişileri düşünerek geçirmeyi bırakıyorsunuz. Geçmişe özlem duyma konusunda da yaşadığınız zorlukların hepsini aşıyorsunuz. Hayatınıza nereden ve nasıl farklılık getirebileceğiniz konusunda yeni düşüncelere girerken yaratabileceğiniz her türlü yenilikte görünür olmakla ilgili ayrıca huzur bulacaksınız. Bir yengeç bireyi olarak yaptığınız, yapmayı planladığınız işlerde ya da çalıştığınız işlerin geleceği ve istikbali ile ilgili konularda fark edilmek için özel çabaya, özel mücadeleye ihtiyaç duymayacaksınız. Emeklerinizin karşılığını net bir şekilde alacaksınız. Sabır gösterdiğiniz her bir konuda ödüllendirildiğinizin farkına varacaksınız.
Kendinize vakit ayırmanız gereken bir haftadasınız. Evet, çok yoğun bir iş hayatınız olabilir, çok yoğun çalışıyor olabilirsiniz. Ama lütfen belki bir yarım saat kitap okuyarak, belki bir on dakika müzik dinleyerek mutlaka bu hafta kendinize vakit ayırmanızın da önemli olduğunun bilincinde olup kendinize bunu hatırlatın. Yani bir on dakika ayırın. Ne kadar yoğun çalışırsanız çalışın, ne kadar yoğun sorumluluklar içerisinde olursanız olun. Bir kahve için kendinizle baş başa kalın. Eğer kendinize zaman ayırırsanız, kendinizi önemsediğinizi içsel ruhunuza hissettirirseniz hayatınızın enerjisi daha kaliteli bir hale gelecek. Aile bireyleriyle ilişkilerinizde kendinizi anneye, babaya, kardeşlere ya da kuzenlere ya da akrabalara hangi konuda ispat etmek istiyorsanız kendiliğinden ispatlanacaksınız. Bu da onları çok yordu. Ben şuyum, ben buyum, ben bu konuda başarılıyım. Kendini ifade etmek, kendini gösterebilmek konusunda artık yorulmayacak. Hangi alanda görünür olmak istiyorlarsa o alanda yakınları tarafından görünür olmakla birlikte saygınlık kazandıklarını da hissedecekler. Ee, haftanın spotu, geçmişe özleminiz bitti.